Oyun başladı.
Selamlar çok sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Propnight'in yepyeni bir bölümüne şak diye bir giriş yapıyoruz. Yanımızda Berfin, Watson, Emir ve Anıl Çakri bulunmakta. Emir'i hain olarak...
Kolay gelsin.
Emir bir dakika ama YouTube'a giriyordum da ben.
Ha, sen gir.
Emir'cim bir de şimdi şöyle bir muhabbet var da şimdi. Hazal 1000 bit atmış.
Nasıl?
Söz verildi Emir, bekliyoruz demiş.
Ha, ya ben bunu yaşadım ya.
Bu <laughs> şey ama değil mi böyle? O 1000 bit atılırken Hazal şöyle değil mi? Koltukta böyle oturmuş. Bekliyoruz ya. Bilmeyenler için bu arada çok sevgili YouTube çok uzun hikaye.
Hayır yok.
Yani bunu size anlatamam.
Çok uzun hikaye.
Emir. Kurbanın olayım.
Merhaba.
Emir.
Biz canlı yayında çok fena şeyler yaşadık.
Eşarbını yan bağlama Emir.
Hadi hadi git hadi. Bakın bugün vicdanlı günümdeyim.
Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Emir, beni öldürürsen o kaskı unut.
Mesela ben
Oh my god.
Aa.
ya var ya hakikaten böyle mesela balta falan varsa abi böyle şeylik arka plana koymalık Anıl. Öyle fiyatlarını falan böyle at bizim sevebileceğimiz şeyleri gruba. Biz sana deriz ki al bunu.
Kanka şöyle, ilk gün Kopenhag'a gideceğim.
He.
Kopenhag'dayken gezme şansım olursa atarım. Daha sonra Holstebro
Kopenhag'da Viking olmaz ki ya. Olur mu Kopenhag'da Viking?
daha, daha,
Kopenhag'da olur olur. Kopenhag'dan çıkmış Vikingler zaten.
Öyle mi lan?
daha sonra Holstebro'ya geçeceğim.
Yo bilmiyorum ki.
Tamam. Nere bur?
Holstebro.
Çok merak ettiğimden soruyorum da Anıl'ım.
Hoşte bro.
Biz yani chatle beraber merak ediyoruz. Mesela belediye neden yolluyor öyle oraya?
Kanka Erasmus Plus projesi, bir spor projesi.
He. He.
Gidip bowling oynayacağım <laughs> orada.
Peki mesela yatırım tavsiyesi... Bir dakika hani Emir'cim bir şey konuşuyorduk arkadaşlar.
<laughs> Selamlar.
Yatırım tavsiyesidir, evet.
Şöyle mesela velev ki sen gittin.
Evet.
Sen gittin ve orada kaldın.
Öyle bir ihtimal yok.
<laughs> Nasıl ya, bunu yapmadılar mı ya?
Kanka yaptıkları için yok işte.
He, ne yapacak oğlum? Bu yakandan mı tutup getirecekler?
Kanka bir de Danimarka'da yok yani hiç.
He.
Emir, unut onu, unut.
Ama bir şey diyeceğim yani.
Biraz daha kovalarsan beni.
Ya Berkay var ya bak, Berkay da gelmiş chat'e diyor ki kanka arka plana güzel bir şeyler yaparız aslında bizim tren yolunda vesaire harika. Nerede?
Hani nerede?
Gösterdi mi bu zamana kadar? Mesela Cansu benim arka planıma hediye olarak şey bastı. Lord of the Rings minik bir şeysi bastı.
Ben oğlum Cansu'yla ortak olarak sonra arka plana logo yaptırdık.
Abi o logo olmaz ama bunu biliyorsun Anıl.
Baban yaptırdı.
Logo olmaz. Tamam o da olmaz.
Ya.
Oğuz da 100 bit yollamış.
Anıl kaldırabiliyor musun?
Your money or your life koçum demiş. Enginar da 100 bit yollamış. Shut up and take my money. Oğlum bunlar havaya girdi Emir ha.
Ne oluyor oğlum ya? Bak ben bunu bir kere daha yaşamıştım, hatırlıyor musun? Bunun 2020 senesinde.
Arkadaşlar beni alacak mısınız?
Aa Anıl ölüyor.
Merhaba.
<laughs>
Evet, Anıl ölüyor bu arada.
<laughs>
Ben de Anıl'ın yeri gözükmüyor. Bir de alabilir mi?
2020 senesinde ben bunu bir kere daha yaşamıştım.
Ben de çok uzak ama gidiyorum.
Üzerime 10.000 bit atılmıştı.
Şu şişe kim şişe? Şişe kim şişe?
Sürpriz yapmamışım ya.
Şişe. Sağ ol bebeğim.
Rica ederim. Ben şişe olmadığımı belirtmek isterim bu arada.
Hay Allah, ben ta nerelerden geldim.
Ha ne can basıyorsun kız kafamda.
Ya bir şey diyeceğim. Gözümün önünde değişiyorsun. Al el insaf be.
Ya elim çarptı, elim çarptı.
El insaf be. Gözümün önünde değişip bir de yani inanılmaz.
Elim çarptı ama. Kurban olayım eşarbını ya.
Aa, kafama çarparsam seni de asarım.
<laughs>
Gidiyorum.
Git.
Abi çok ıskaladın sen.
Git. <laughs>
Oğlum bu ekmek bozuk lan bu ekmek.
Evet arkadaşlar, bir tane bile jeneratör yapamamışız.
Eşarbını yan bağlama.
Arkadaşlar Emir çok sert başladı, farkında mısınız?
Eşarbını. Evet evet.
Bakın birazcık oyuna odaklanmanız lazım bence. Bence neon olarak Hives yazılabilir, çok hoş olur mu?
Neon'u ben yaptıracağım aklımda.
Bilmiyorum. Oğlum biz onu konuşmuştuk değil mi senle galiba zaten?
Evet, bende o.
Ben de demiştim sana hani tam böyle sandalyenin üstünde gözükebilecek şekilde mesela.
Ama logo olacak o. Şey değil. Yazı değil.
Logo gözükmez. Yanlamasına bir şey olsa daha iyi olmaz mı? Logo da olur da. Bilmiyorum.
Eşarbını
Onlar
Emir döneriz böyle ama.
yan bağlama.
<laughs> Ama sen hile yapıyorsun.
Eşarbını. Ne hilesi?
evet, bir de bana daha iyi bir kamera lazım. Ben Berkay Instagram'dan Fuji Film'e yazdım. Benden telefon numaramı aldılar, hiç ulaşmadılar ondan sonra. <laughs> İletişim için telefon numaramı istediler, sonra hiç aramadılar beni.
Onu iyi yapmışlar biliyor musun?
Emir öleceğim biliyorsun değil mi?
Ne güzel Fuji Film'den profesyonel kamera çözerdik belki.
Ölmezsin. 60'ın altına gelmiş miydin?
50-49 saniye.
Yok yok, ölmez.
Emir ağzımıza etti bu arada arkadaşlar, ne yapacağız? Biraz ciddiyet ya.
Arkadaşlar tek başıma çabalıyorum
Allah.
Abi o zaman ben
resmen ya.
Eşarbını yan bağlama.
şunu hallediyorum.
Allah, ben bir tane jeneratör açtım, ikinci. Ay, merhaba baş.
Hayvanlar.
Oha.
Aynı anda iki tane mi?
Bize hayvanlar mı dedi?
Just like animals. Gel gel.
Anın.
Ama güzel oyaladım takım, kabul edin.
Allah bismillah.
Merhaba.
Emir kurbanın olayım eşarbını yan bak.
Oh.
<laughs>
Eşarbını yan bağlama.
Gel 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 gel.
Teşekkürler bebeğim su.
Dikkat dikkat.
Ya ama Emir.
Ya bir şey diyeyim, sen git sen git.
Ya hayır hayır.
Allah aşkına sen ne yapıyorsun?
<laughs> Hayır hayır. Ne var ya, Allah Allah.
Emir pusarak oynuyor abi.
Evet evet.
<laughs> Oynamıyorum. Oradan lahana geçiyor. Ben çok vicdanlı oynadım bu arada.
Bu arada doğru.
Emir bir şey söyleyeceğim. Ufak bir göz bakımı yaptırmanın vakti gelmedi mi artık Emir Bey?
Yo ben artık şey yapıyorum böyle kovalamıyorum. Etrafta geziyorum.
Hı hı.
Bak mesela Anıl orada. Anıl hep
Ama yani mesela ben orada
Bir dakika canım.
önünde ama.
Şunu bir yapayım, şunu bir yapayım gideceğim.
kaçarken beni nasıl görmedin mesela beni?
Çarmını yan bağlama.
Emir Bey. Aa, ne demek legendary item?
Hey.
Hop.
Onun öyle yarısını bana ver.
Olur.
Lan bu çalışmıyor. Oğlum bu bitmiş şeyi ben niye yapmaya çalışıyorum ki?
Aa, ben de aynısını yaptım şu anda. Oh my god.
Aa, yemin ediyorum beni ya Allah korudu ya da Emir'in başlangıç astigmatı. Yani başka bir anlam yok. Bu arada.
Abi kapılara koşmaya hazır olun.
O kadar.
Oo. Hangi makinedesiniz?
Kapılar. Aa.
Çocuk ciddiymiş.
Emir ben yerinde olsam Watson'ı var ya.
Evet, dönüşemedim. Beni bırak, beni bırak. Küçük kurbağayım ben.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğu. Nereye gittin lan? Oğlum nereye gittin lan?
Anlayamaz.
Watson orada durma, orada durma Watson. Hayır. Aa, oh, tamam. Tamam. Yapmam.
Eşarbını yan bağlama.
Güzel. Çok iyi, çok iyi.
Merhaba.
Yere mi sen?
<laughs> Teki kapı var, teki kapı.
<clears throat>
Eşarbını yan bağlama.
Ya oğlum sudan söyleme, dilime dolandı ya. Kamuflaj level.
Geliyor geliyor, kaç.
Kapılardan birini açtım.
Hangisini, hangisini?
Oğlum.
Alp abi koş koş, ileriden sağa dön.
Oğlum bu karakter niye bu kadar yavaş? Ya Anıl ya.
Ah be kaç. Oğlum tam kafana atlamıştım ya.
Ama hak ettin Anıl ya.
Ama tam kafana atlamıştım. Neyse beni oyalıyor, beni alıyor, siz kaçın. Ben öldüm bu arada.
Lan nereye kaçalım, nereye?
Nasıl? Ay.
Oğlum aç diye kapıyı.
Neredesiniz?
Kapı nerede ki?
Emir. Emir.
Efendim?
Yapma.
Kızım kaçsana ha.
Şerefsiz.
Aa, Berfin kaçtı.
Ya ortasında ama durmuş.
Ama üstüme geldi. Üstüme geldi.
Berfin'in kaçmaktan başka şansı yoktu bu arada. Evet.
Ben de o zaman şunu yapayım mı?
Lan ben kaldım.
İki kapı da açık abi büyük ihtimalle.
Sen niye kaldın baba? <laughs> Soru o.
Aa!
Aa! Lan hayır.
Ya
Hayır.
sen niye kaldın?
Emir hayır. Emir hayır.
Hak ettin
Emir hayır.
Gel.
Emir.
Emir hayır.
Gel.
Emir hayır.
Gel.
Abi orayı denemezsin ama.
Gel. Gel.
Emir hayır.
Sürün.
<laughs>
İtlik değil mi? İtlik değil mi?
Emir.
Evet.
Emir ghost ghost ghost. Emir ghost ghost ghost.
Aha. Aha tabii tabii.
Emir go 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 go.
Hemen ghost, hemen ghost. Ne oldu? Adem yapıyorsun.
Emir go go go.
Hop şimdi biraz daha. Hop bir daha yere.
Emir çok köpeksin.
Emir o ne?
Ha. Hop bir daha. Hop yere.
Ya Emir ne yapıyorsun be? Götüreceksen götür, götürmeyeceksen götürme.
Değil mi oğlum? İtlik değil mi? Hayır. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Topla gel abi, topla gel.
Gel gel gel.
Ya adam bana gel gel yapıyor, böyle olmaz ya.
Gel gel gel. Bak sağdan.
Olsunuz.
Hop. Bir daha.
Ya Emir!
Hadi hadi.
<laughs> Götümü yemirim. Tamam. Gel gel diyor ya bir de sanki götürsen yine kaçacaktım. Boyum yetti. Ha, hadi. Oğlum sen asıl var ya bu oyunda beni kaçırdığın yerleri görmen lazım. Kafayı yersin. Kafayı yersin. Yedin mi Emir?
Ben çok iyi oynadım.
Ben Emir'e verdim.
Ben temiz oynadım abi birebir.
Ben Anıl'a verdim.
Ben Emir'e verdim.
Anıl çok iyiydi.
Ben daha ne yapayım?
Ver
Ben Berfin'e verdim.
Ben Alp abiye verdim.
Emir'e ver.
Teşekkür ederim. Atsın ama kalbimi alamazsın asla geri. O koptu bir kere. Kırıldı, koptu, bitti gitti.
Abi ayarlarız onu bir ara.
Bir de ben katil olayım mı be arkadaşlar? Var mı müsaade?
Müsaade senin reis.
Tek beni öldürme ne olursun.
Teşekkür ederiz ya. Ay senin var Watson. Sen bittin oğlum. Herkes yaşayacak, sen öleceksin. Herkes öldükten sonra ben rahat...
Hayır.
Efendim.
Beni öldür.
Eşarbını yan baba.
Berfin seni öldürmeyeceğim. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Sen bu oyunda bir kere bile düşmeyeceksin Berfinko.
Teşekkür ederim.
Peki Alp.
Rica ederim. Kaç para bu arada? Kaç paraya anlaştık?
Ne?
Onunla bir konuşalım da.
<chuckles>
<laughs> 24 ay abone.
Alp beni.
Ya Berfin onu zaten yapacaksın. Onu geç.
Of ya.
Onu zaten kitledik sana.
Of ya diyor ya.
Of ya.
<laughs> Of ya.
<laughs>
Efendim Cansucuğum söyle. Söyle.
Cansu.
Cansu.
He.
Evet Cansu buyur konuş.
Evet Cansu konuş.
Alp dedi o kadar bu arada.
Evet Cansu.
Alp. He. Anıl. Aa bak Anıl oldu bu sefer. Ayrıca.
Evet evet.
İsim işte abi. A'la başlıyor.
Hay Allah.
Arkadaşlar şimdi ben diyorum ki bu alındı. Bu da alındı.
Bakire de alındı.
Bu da alındı.
Allah Allah.
Şimdi benim hiç oynamadığım bir teyzem var.
Ne lan?
Bir de bu var.
Teyze ya.
Hiç oynamadığın teyzeyi
Yo
Şunu alma ya.
alsana.
Şunu alma
bunu Berfin aldı.
Yok yok hiç oynamadın.
ya.
Hiç oynamadığın teyze bu arada çok güçlü.
Aynen bunu al abi.
Bunu alma ya.
Diğer testere sesi çıkartıyor kafa.
Aha.
Ha evet o biraz şey. Kafamızı ağrıtıyor.
Hayınsın mı? Ya Cansu hadi yarın ben.
Cansu. Hı, hı.
Teyze kaldı tek. Aldım teyze. Teyzem teyzem teyzem.
Oy. Didem. Didem.
<chuckles> Böyle her kelimeye özel bir şarkımız var bizim.
Var baba her kelimeye şarkım var.
Var var.
Hepsi var.
Bunu yaz burada hakikaten ilk defa oynayacağım Propnight'ta. Şimdi
Selam şekerim.
Merhaba.
bunun E'si nedir?
Kapı açılmıyormuş.
<laughs> Abi o karakterle oyunu bozmuştuk, haberin olsun.
<clears throat> Benim karakter hakkında bilgim sıfır.
Bıçak atıyordu galiba o.
Bıçak atıyor evet. Bir de tuzak olarak.
Alp bize neler yapıyordu? Biraz söyle, anlatır mısın?
Şimdi tuzak olarak bıçak koyabiliyor. Bıçağı fırlatabiliyor.
Teyze oraya girme. O kapı açılmıyor.
Okey.
Ne bu çocuk ya?
<laughs>
Bu karakter yavaş ama sanki biraz.
Orası da değil, burası. Ben kesin öleceğim.
Orası değil, burası değil. Siz hangi oyunu oynuyorsunuz?
Ben kesin öleceğim.
Gerçekten ya da ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
Sen beni yapamazsın.
Alkolik olarak sana saygım sonsuz ama sana
Yapabilirmiş.
Tamam, totem.
totem.
Oğlum oha! Tek atıyor bıçağa bak.
Evet. Emir'le başlayalım öncelikle.
Yat oğlum aşağı Emir'e.
Oğlum Emir'i koyacak.
Arkadan arka. Orası çok yakın.
Yok be Emir'im.
Parmaklarımı hissedemezsin oradan ama.
Ama çok iyiyiz.
Evet.
Devam devam. Bitti bu.
Yani birazcık ciddi gameplay yapalım yani bu zamana kadar kolay.
Ha, sen ciddi gameplay diyorsun. Onlar neler yapıyor arkadan bak şimdi.
Bakayım bakınsınız.
Ne yaptık?
Bak şimdi.
Ben hiçbir şey yapmıyorum abi.
Ben mola verdim.
Okey. Sana kolay gelsin.
Oğlum sen kime zıpladığını bil yani öyle, ben şeye benzemem yani öyle bildiğin He.
Ha, sen niye zıpladığımı anladın şimdi.
Merhaba.
Merhaba.
E niye böyle?
Yanlış numara.
Aa.
Sıkıştım ama. <laughs>
<laughs>
Aha.
Ya <laughs> yeter şu oyunda bir yere
Beni kurtarmak.
Evet.
sıkışmayayım artık.
En sevdiğim kişiyi aldığıma göre rahat rahat poz da verdim ama yani arkadaşa ne yapacaksın işte.
Beni kurtarmak.
Al sana bir de şöyle de koydum, hadi bakalım. Senin gibi oynayalım biraz he.
Anıl.
Ya. <laughs>
Efendim.
Aa. Millet birbirini kurtarıyor.
Benim hiçbir şeyde parmağım yok, fark ettin mi?
Berfin sana zaten biliyorsun.
Evet. Harika bir insansın. Da sen niye görünmez olabiliyorsun?
Sen bana özelden yazdım ne kadar atacağını. Ben onu gördüm.
Evet. Ben o miktarı sana belirttim. Bence o gayet okey.
Merhaba, ben Odun.
Bence de gayet okey.
Orada bir bıçak gördüm.
Yok yok abi, o tuzak tuzak.
Ha, şu o tuzağı diyorum.
Benim bu.
Bu sen misin?
Kurban olayım.
<laughs>
<laughs>
Ya çünkü ben diyorum böyle salakça hareketler zor yani. Yani alınma. Aa merhaba.
Merhaba merhabalar. Beni de mi Alp, beni de mi?
Yani şimdi. Aa photoshoot.
Ama o nasıl olmadı?
Beni bir.
Aa ona aman aman aman. Seni gidi seni. Ne yaptın oğlum? Dönüp dolaşıp benim karşıma niye geldin?
Kaçamadım.
<laughs> Birader manyak mısın sen?
Bir tık var, bir tık var.
Hocam bir şey diyeceğim yalnız ayıp oluyor.
Oğlum bu kadar yükseğe nasıl zıplıyorsun ya?
Her şeyi söylersek olur mu Alp?
Neyse. Herkesi
Arkadaşlar 45 dakika falan kazandırdım size.
bir kere astırdık.
45 dakika mı? 2 dakika bile kazanılmadı bu arada.
Yaklaşık 10 dakikadır beni kovalıyor. Görünmez oldu.
10 dakikada olmadı da şimdi.
Lan odun.
Görünmez
Ay gaz dın dın dın.
Benim.
olunca bir tık da hızlı koşuyorum galiba.
Dın dın dın.
Gidiyorum ya.
Berfin.
Lanet olsun bu hayat.
Berfin, Berfin, Berfin.
Güvenim. Hemen hemen.
Biri osurdu.
Lan odun.
Ha merhaba.
Help me.
Emir Bey merhaba.
Hocam. Oğlum sen çok hızlı vuruyorsun.
Yavrum. Yani bak sen beni unutmuşsun herhalde başka katillerle
Watson.
Senin bıçaklar, senin
oynuyor oynaya.
Yes.
bıçaklar.
Emir'cim 2 mi oldu?
Sen benim parmaklarımı hissediyor musun? Ah be, 2 oldu bu.
Hop 2. O Watson'ın yerini söyle, seni bırakayım bir dahakine.
Ama Watson yerini bilmiyorum ya.
Anıl'ı kurtardı Watson.
Ya sen niye beni...
Evet, o onu kurtardı.
Ay.
Allah Allah, ne yaptık ben? Ne yaptım ben size ya?
<laughs> Ay. Dur ne olur.
Watson 3-2-1 deyince topuk.
Anıl abi yan yanayız bak.
Bak bu ikinci şansındı. Bir dahakinde
2
Ya Watson.
öldüreceğim Berfin, haberin olsun.
1 3 2 1 3 2 1.
Tamam mı?
Tamam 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 tamam.
Bir dahakinde öyle acımak yok.
İkidir şişe olarak yakalanıyor.
Hocam bu çok hızlı ama.
Ama ardarda arda failler görüyorum, hoşuma gitmiyor.
O şeyden dolayı hani bir fail verdik ya, diğeri yakalanmasın diye diğerleri de fail veriyor.
Ben benim de. Şşt, şşt, şşt.
Hay.
Ama teyzem o olmaz ki.
<laughs> Durdurduğun yerde. Aynen böyle iyiyiz.
Şömine ateşi deniyor buna değil mi?
Sen neredesin abi? Ben görmedim seni.
Arkadaş içimden bir ses buralarda bir yerlerde olduğunuzu söylemekte.
Yo, ne alakası var?
Yok. Birazcık daha sağ vurma abi.
Ah!
Ah.
Orayı değil. Ay aman aman orayı da vurma.
Ameliyatlı yerim orası, ne yapıyorsun?
Ay ay ay, burayı da vurma. Ay!
O ne lan?
Ya Alp körsün bu arada ya.
Oğlum ağaç olamıyoruz ağaç. <laughs>
Yani ağaç da olmayız gerçekten.
Ama siz benimle dalga geçtiğiniz gibi oldu.
Yani ne oldu? İyi miymiş? Önünüzün önünde değiştin. Yok astigmat başlangıcı var sende feşmekan.
Fesmekan?
Mekan.
Fişfikan.
Kaldı mı baba başka?
<laughs> Ekip varmış burada. <laughs>
Oğlum siz benimle dalga mı geçtiniz?
Biz
Orada değildiniz. Merhaba. Oha 3 kişi mi?
arka sokaktan biz dolanıyoruz oğlum.
Ne oluyor ya?
Oğlum asla asla.
Bir saniye, bir saniye.
<laughs> Mahsun salak mısın? Adam ya.
Dönüşemedim. <laughs> Tuş basmadı bir saniye. Ya.
Adam yattı oturdu poz veriyor canavara.
Siz çöp kutusu falan mıydınız? Siz neydiniz burada?
Tuş basmadı.
Bilemezsin. Ben odundum bu arada.
Kanka Batağı dördüncü arıyorduk da.
Ama abi.
<laughs>
<laughs>
Emir sen dönüşmemişsin.
Beni kaldırmadılar ki dönüşeyim.
Hayır odunun dedin ya. <laughs> Oğlum şaka yaptım sana.
Ay.
Oo, sen benim parmak...
Berfin şakama gülmek zorundasın. Seni 2 kere kurtardım.
Asma asma! Ah, asma beni!
Güldüm zaten.
Ah!
Oy he dedim.
Ah!
Ama Alp.
Harbi asma. Bak şurada tavşan var ya.
Bu mu?
Ha.
He.
Watson'a girsin.
Ya. <laughs> Ne?
Bu hakaretinden dolayı seni kurtarıyorum.
Teşekkür ederim. Biliyordum. <laughs>
Tebrikler.
Bana bir el attın. <laughs>
Kurtuldunuz.
Vallahi son saniye çok iyi yardım oldu biliyor musun? <laughs>
Kanka adam
İnanılmaz ya.
Hani son saniye çok iyi oldu.
götümde ne yapayım?
Ay.
Adam gelmiş götümde duruyor, son saniyemde aldım diyor ya.
Aa arkadaşlar annem babam izliyor şimdi. Açsalar kanalı orada yani. Ne ayıp.
Yani burada kurbağalara bir şeyler yapılıyor.
Ha ben hayır, ben hiçbir şey yapmadım bu arada.
Şeylere.
Kurbanın rızası vardı, onu bir söylemek istiyorum öncelikle. Chat şahit. Kurbanın rızası vardı.
Yani.
Ben Rıza'yı kurbağadan duymak istiyorum bu arada.
Bırak.
Ben inandım arkadaşlar.
Ben de inandım bu arada, çok ikna edici.
<laughs> Neyse fes mekan.
Berfin sen ne yapıyorsun bacım?
Ya Berfin 80
Ya Berfin.
Ben jeneratör yapıyordum.
saattir ne yapıyorsun?
Alp beni orada iki kere yakaladı. Şimdi Watson'ı kurtarmaya gelmiştim.
Ama Anıl abi.
Anıl koştunuz önümden.
Kafana vurdum, sen nasıl?
Ama arkadaşlar ya boş linç bunlar ya.
Biriniz yine şişeydi ama acaba hanginiz?
Bu sefer ben değilim.
Abi hiç sorgulama.
Hocam bu yapılmıyor ya. Ben bunu beceremedim. Ben bir sörf tahtası.
Ulan sadece bir jeneratörünüzün olması normal mi? Bu kim ya?
Berfin bir şeyler yapsa?
Ne?
Aa, ulan 3 kişisiniz, Berfin'e mi bok attınız?
Nelerden diye.
Ulan tuzağa düştüm.
Üçümüz aynı yerde düşürdün çünkü az önce.
Ya yine mi ya? Ben hak ettim. Alsat beni.
Berfin bu sondu biliyorsun ki.
Ben hak ettim bu arada ya.
Oğlum Watson asılacak ha.
Watson neredesin?
Watson şu anda
Watson gidici.
Abi arkana dön, arkana dön.
şanslı, onu söyleyebilirim.
Abi beni almadın.
Watson.
Neredesin?
Watson. Anıl bırakırsan
Abi Anıl abi.
Merhaba baba.
Kaç kaç.
Watson'ı ben alacağım. Hı, teşekkür ederim. Nerede bu? Neredesin?
Yokum yokum.
Haha.
Ulan. <laughs> Abi beni bir bırak.
Surprise surprise. Watson bu GTA için.
Eşarbını yamala.
Bu Perfect Heist için. Bu herkes için.
<laughs> Sevenlerim için.
Oh be, bir rahatlama geldi bana aslında.
Oh be, yemin ediyorum var.
Vallahi var ya hiç kurtarmadım, o kadar mutluyum ki.
Aa.
Hiç de kurtarmadım bu arada.
Oh be. Derin bir gerçekten yani
Hiç de kurtarmaya gitmedi.
Ya.
chatle beraber derin bir oh verdik ya, ona eminim yani.
<laughs> Abi ben bir odaya geçeyim. Yüzüme sövün sövün gidin isterseniz.
Bana uyar.
Ya bir şey diyeceğim, bunu göremezdin ama.
Yani şimdi şöyle.
Oh!
Nereye gittin lan? Oğlum nereye gittin lan? Emir nereye gitti? Oğlum konuşsana.
Bilemezsin. Bilemezsin. Orayı vurma. Heh.
Oğlum Emir nereye uçtu?
Bak oradan sağa git. Heh. Oradan soldan. Ama gittin.
Ama Emir!
Ha sen mi oradaydın?
Sıkıştım.
Yani Berfin 3 kere 3 kere sana destur verdim.
Ya Emir benim.
3 kere müsaade ettim bacım. Yani bunun ötesi yok artık biliyorsun.
Ama ben yok yok yok. Sen sonuna kadar haklısın. Emir lalesi benim.
Hatta sana bir de hediye bıraktım.
Teşekkür ederim. Harika bir hediyeymiş.
Rica ederim.
Eski dostlarımı anımsattı. Teşekkür ederim.
<laughs> Oyda.
<laughs>
Hadi buyurun. Hadi buyurun.
Emir, halleder
Hançer diyorsun.
Şu an burada.
misin o arkadaşı?
Ben hallediyorum.
O arkadaş olduk öyle mi anına?
Ha?
He?
Çok çok uzağındayım da.
Oğlum kaç tane jeneratör kaldı ki?
He.
Az.
Az.
Gel lan lastik.
Lütfen.
Lan lastik.
Bu hoş değil. Bu hiç hoş değil.
Hoş değil. Lastik dendi. Hoş değil.
<clears throat> Ona demedim, ben jeneratörle konuştum.
Ha.
Çık lan oradan.
Artık jeneratörle konuşuyoruz ha.
Çık oradan.
Ne oluyor ya? Biri dayak yiyor.
Emir. Sen bir şeyler yaptın.
Ay kırma onu ama ona çok uğraşmıştım. Onu kırmayaydın.
Tabii demek ki beni görebiliyorsun.
Ah. Ah.
Bu musun?
Kanka çok az belli oluyorsun görünmez olduğunda.
Ah. Ah. Ay.
Oğlum bunları görebilir. Busun lan.
Ay.
Nasıl ya?
İçeride bir şeylere vuruyorsun ha.
Ay. Ay.
Random atmıyor. Gerçekten aylıyor.
Ah.
Doğru aylıyor.
<laughs>
Arkadaşlar doğru aylıyor.
Doğru aylarım. Doğru aylarım. Ah. Ah.
Sıcak soğuk, sıcak soğuk.
Ah. Ah. Vurma.
Ya!
<laughs>
Alp bir şey diyeceğim. Evin içinde değilken de ses geliyor ha. Emir ailesine inanma.
Lan niye öyle söylüyorsun şerefsiz? Bir daha seni kurtarmıyorum.
<laughs> Tamam tamam tamam, gelme gelme. Şey.
Aha! Değilsin, bu değilsin.
Ah.
Ya ağlama, nasıl hala?
<laughs>
Aa, seni gidi şerefsiz seni.
Ay.
Sence seni görmedim mi?
Tamam tamam.
Sence seni görmedim mi? He?
Ah.
Aa, yalan yalan ağladı.
Hı hı.
Aa.
Emin misin acaba? Sarı otobüsteki canavar.
Ya sebebi ne? Sebebi? Buraya gelmenin sebebi ne?
Ne bileyim, baktım ard arda iki tane var dedim, bir tanesine çakayım bari, ne yapayım?
<laughs> Ya öyle mi oluyormuş?
Ya sen yalansın.
<chuckles> Arda arda iki tane var, bir tanesini çakayım.
Ha. Hiç öyle düşünmemiştim.
<chuckles> Yani.
Anıl yetecek mi? Aa.
Lan niye korkuyorsun oğlum?
Ama dolak herif ne bileyim.
<chuckles>
Ulan çok az kalmıştı be.
Arkadaşlar Anıl 60 saniye.
Emir go. You go boy.
Olur öyle, olur öyle. Ah!
<laughs> Sen ay!
Ay ne oluyor?
Hop! Ay! Ne yapıyorsun biraderim?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne sen ne? Ah lan takıldım.
Aha su sıkıştı.
Şimdi şöyle bir problem var ki seni
Dedi dedi I am stuck. Alp parmaklarımı hisset.
Berfin 43 saniye.
Yavaş yavaş parmaklarımı hisset. Bak parmaklarımı hisset.
E, A, D, D, A, D, A, C, A, A, B, D, C, A.
A, B, C, B, D, B, K, K.
Zaten onu yaparsan ama
<laughs> Berfin kaç.
Kaç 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 kaç.
A, B, C, D, D, F, G. Beni alacak, beni alacak, beni alacak. Gelin. Beni alacak.
Evet artık Watson da yok. Ne demek istersin?
Ben de Aslı sandım Emir.
Bak halime bakar mısın?
<clears throat>
Nasıl AD yapıyorum? <laughs> Halime bakar mısın? A, C, D, D, F, G. Lan şöyle kaçarsam eğer.
Merhaba.
Umpa lumpa umpa.
<laughs> beni bilerek salmadıysa <laughs> benim adım Anıl değil.
Umpa lumpa umpa lumpa.
Yo bilerek salmadım.
<laughs> Gel bırak ya.
<laughs> Emir gel lumpa lumpa gel. Ah lan ne oldu, bir şey oldu.
Umpa lumpa umpa lumpa umpa lumpa.
Lan nasıl kaçtın?
Oğlum bıçaklarına tükürüyor ama ya.
Buyurun.
Umpa lumpa umpa lumpa umpa lumpa.
Emir yabancı değilim, gel otur yavrum.
Ah.
Yavrum. Gel otur canım.
Yalnız ben orada yerleştirebilirim yani.
Berfin sen çekirdek mi yiyorsun bir yerde?
Hoş geldin abi, hoş geldin.
Hayır ben tam Emir kankam yerdeyken
Yok Berfin gerçekten çekirdekmiş.
Ya Berfin anime kızı taklidi yapıyor kızmasınlar diye herhalde.
ya oha sen
Gerçekten.
hayır ya bak Emir'i bu yerde
Ya
gelecekti.
Ama kafana vurdum ama.
<laughs> bir de bana dönüyor ya bir de.
Bu bıçaklı kadın çok güçlü yalnız.
Ama kafana vurdum. Nereye gideyim?
Bu bıçaklı kadın çok güçlü. Herhalde daha güçlü eğimi güçlü
Yani
Al beni,
diye.
arkadaşlar ya öncelikle teşekkür ediyorum eğim
al, al beni.
Ya Berfin kimse yok çevrende.
güçlerin için de. Yalnız Anıl'ı götürebileceğim yer yok.
Hayır bırakınca çaldı.
Anıl 3 saniye dayanabilir misin? AD yapma.
Şu an dayanıyorum.
AD yapma.
Bekle, bekle.
AD yapma.
Hadi Allah'a emanet.
Totem, jötem.
<laughs>
Gördü ya.
Ya yine mi gördü?
Döndüm
Allah seni
Aa bir dakika.
arkamı.
Alp
kahretsin.
3, 2,
Alp Alp.
Al, al beni, al.
1.
Anıl'a vurma. Alp. Anıl'a vurma.
Al beni, al beni.
Anıl'a bak ama. Bu esrarengiz kasaba şeyi değil mi kitabı?
Al lan beni.
Lan lan vurma.
Salak.
Evet.
Arkama bir döndüm. Gözümün önünde deli ya.
Alp Alp.
Hadi.
O banka gitsene be.
Vallahi yapacak bir şey yok. Seni de öldürmek zorundaydım.
Bak bak. Easter egg'e bak Alp. O banka git bir.
O bank.
Göremiyorum ki seni.
Bu bank.
O bankta kitap 2 yazıyordu bak. Ona bak. O esrarengiz kasaba göndermesi.
Esrarengiz kasaba diye bir şey bilmiyorum.
Ya Berfin adam beni kovalıyor.
Film var ya lan.
Sen niye?
Berfin niye ağır çekimde uçuyor?
Evet işte şu an onu anlamaya çalışıyorum. Bir de bir şey diyeceğim. Anılcığım ben seni almaya
Berfin jeneratör yapmıyorsa büyük problem söz konusu yani
Canım beni almaya gelme, git jeneratörü yap.
şu an yapamıyorum.
hakikaten.
Allah.
Ah ah Esra 300 bit yollamış. O zaman hepinize merhaba efendim, ekibe selamlar. Beni özlediniz diye geldim.
Niye uçuyor?
Doğru. Çok teşekkür ediyorum 300 bittik. Kocaman bağışın desteğin için Esra'cığım. Ekibe de selamlarını ilettim. Thank you.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bol bit anam, bol bit. Biliyorsun severiz.
Evet.
Ya sen neyi zorluyorsun?
Ben Berfin'i nasıl bulacağımı düşünüyorum. 1 dakika 40 saniye kalmış yani zaten. Kendi kaybedecek zamandan.
Berfin yavaş yavaş havada uçuyor ya.
Zorlanmazsın ya Alp.
Berfin yavaş yavaş havada uçuyor.
Nasıl yavaş yavaş havada uçuyor?
Ya Berfin biraz daha zorlarsa yani gerçekten Kuğu Gölü Balesi'ne dönecek.
Böyle. <chuckles>
Ama Alp ya. Ya hayır ya.
Kesinlikle anlaşılmıyor böyle.
Hiç belli olmuyorsun.
Hiç var ya.
<laughs> Emin ol hiç
Bir şey
Kesinlikle
belli
diyeceğim, vurma.
ya.
<laughs> Vurma.
Kahrından ölsün bırak ya.
<laughs>
Bunun bir saklambaçı yok ya.
Ağlayacağım şimdi.
<laughs> Ne var be?
Şimdi ağlayacağım gerçekten sinirden.
Bunlar açılmıyor.
Ya.
Ulan iyi taklitmiş. Deli taklidi yaparak oyun kazandı.
Oğlum bu nasıl böyle uçuyor bu?
Havada uçuyor oğlum uçuyor. Yavaş çekim işte bak bak.
Oğlum bu nasıl olabilir bu?
<chuckles> Berfin uçmuyor. Berfin uçmuyor. Bak bak.
Bak.
<laughs>
<chuckles>
Sinirim bozuldu.
Berfin arkamı dönüyorum 3 saniye. 3.
Üç, dur bir dakika, hangi taraf arkanı dönüyorsun? Dur.
Hangi tarafa arkanı dönüyorsun ne?
Ben döndüm direkt yayında arkamı döndüm direkt yayında.
Öteki arkana döndü.
Kızım normal koş.
<laughs>
<laughs>
Öbür abi emeklesen daha hızlı gidersin. İnsan gibi.
<laughs>
Ya ne yapıyorsun?
Ya hayır ya.
<laughs> Oğlum şömineye gitmemek için slow motion kaç.
Ay şimdi hangi arkandan vurdun onu bilemiyorum.
Yani bilmiyorum birazcık böyle kuzeydoğu arkasından vurdum ama hani böyle tam böyle kıçımın olduğu arkamda değil, anladın mı? Böyle yan cepheden. Ne saçma bir oyundu bu, ne manyak bir oyundu ama bu karakteri sevdim bu arada, bu karakter yeni favorilerimden yani.
Bu karakter acayip bir şeymiş ya.
Evet. Çok sevgili YouTube, gözümden yaş geldi. Öncelikle onu söylemek istiyorum.
Bana bakar mısın ya abi?
Ben Anıl'a verdim.
Oy verdim.
Anıl'a verdim.
Ben Alp'e verdim.
Umarım keyif aldığınız güzel bir bölüm olmuştur. Eğer öyle bir bölüm olduysa beğenmeyi, abonman olmayı, çana tıklamayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Daha sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.